Merhaba, ben Şükran Bülbül. on dört yıldır okul öncesi öğretmeni olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapmaktayım. Şu an Derince Bülent Türker Anaokulu'nda görevime devam etmekteyim. Doğaya ve doğadaki eğitime her zaman ilgi duydum. Çocukluğu köyde geçmiş bir öğretmenim. Bu doğal ortamı doya doya yaşamış biri olarak öğrencilerimin de bu duygu ve deneyimi yaşamalarını istedim. Araştırmalara göre doğada daha fazla vakit geçiren ya da köyde çocukluk geçmişi olan bireylerin karar verme becerileri ve problem çözme becerilerinin daha güçlü olduğu gözlemlenmiştir. Bir çocuğun bir ağaca tırmanması çok basitmiş gibi görünse de elini hangi dala atacağına karar verme, o dalın onu taşıma kapasitesini ölçme, ayağını hangi tarafa koyacağına karar verme gibi pek çok kazanımlar sağlamaktadır. Erasmus Plus uzman daveti kapsamında açık hava pedagojisi uygulama eğitimi aldım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açık hava etkinliklerine çok önem verdiğinin bilincinde olup okul idaremin de desteği ile Orman Günü etkinliklerini sınıf öğrencilerime uygulamaya başladım. Haftada bir günümüzü ormanda geçirmeye başladık. Doğada öğrencilerimize günümüz dijital yaşamından uzak, doğa ile baş başa bir öğrenme ortamı sunuyoruz. Doğa ile temas eden, empati kurabilen, fikir yürütebilen, karar verme ve problem çözme becerileri yüksek bireyler yetiştirmeyi hedefliyorum. Ormanda bir günümüzü geçirirken ormana misafir olarak gittiğimizi, ormanın canlıların evi olduğunu anlatıyorum. Ormanda canlıları korkutmayacak şekilde çok yüksek sesle konuşmamak ve onların yaşam alanlarına zarar vermemenin önemini empati kurma yolu ile deneyimliyoruz. Önce ormandan izin alarak ormana giriyoruz ve bir merkez oluşturuyoruz. Merkez bizim toplanma alanımızdır. Toplanma sesimiz canlıları korkutmayacak şekilde olacağı için guguk sesini kullanıyoruz. Ormanda çocukların kendilerini keşfettiğini, doğadaki malzemeleri kullanarak oyun kurduklarını ve bu oyunları birlikte geliştirdiklerini gözlemlemek beni ayrıca motive ediyor.
Orman günlerinde aynı ormana, aynı alana giderek çocukların doğadaki değişim ve dönüşümü gözlemlemelerini ve doğadaki değişimi ifade etmelerini amaçlıyoruz. Her hava koşulunda çocuk doğadaki farklılıkları gözlemleyerek kendi hayatına bu değişimleri entegre edebilir ve kendi hayatındaki değişkenlere olumlu tepkiler geliştirebilir. Öğrencilerim ile doğada vakit geçirmek, bir sonraki orman gününü heyecanla bekleyişlerini görmek beni mutlu ediyor. Her haftayı ormanda geçirmemize destek olan okul yöneticilerime ve desteğini esirgemeyen sevgili velilerime çok teşekkür ediyorum. Ve unutmayalım ki evren en büyük okul, doğa da en iyi öğretmendir. İyi ki öğretmenim.